O zaman dedi ki ben de ilan ediyorum ki ben son peygamberim. Bana ayetler geldi. Putlara tapmayınız. Çocuklarınızı diri diri toprağa gö- gömmeyiniz. Zulmetmeyiniz. Cennet vardır, cehennem vardır, ahiret vardır. Onun için ben sizi İslam'a davet ediyorum dedi.
Bu namaz kıldığımız yer bu alan.
Enteresandır.
O bu alanda.
Bu alan, şu anda anlattığım olay bu.
Evet. Tamam.
Enteresandır. İlk itiraz eden amcası Ebu Leheb oldu bak. Ebu Leheb. Hani tebbet yede Ebi Lehebin ve teb diyor ya, eli kurusun diyor Cenab-ı Allah. Kalktı dedi ki Muhammed bizi bunun için mi topladın buraya dedi. Ben de biz de önemli bir şey zannettik dedi ve milleti dağıttı. Bir, bir de şu Ebu Kubeys Dağı'nda bir olay şöyle oldu. Yine kafirler geldiler dediler ki sen madem peygambersen ispat et. İspat et. Nasıl? Bir mucize göster. Ebu Kubeys Dağı'nın eteğine çıktı peygamberimiz. O zaman ayın on dördü gibi böyle ay dede diyoruz ay kamer var. Bismillahirrahmanirrahim şu işaret parmağıyla Bismillah Allahu Ekber dedi şöyle ve ay ikiye ayrıldı. Ay altın tepsisi gibi ikiye ayrıldı böyle ve bir müddet sonra tekrar birleşti. Şimdi dediler ki Allahümme salli dediler bu olamaz böyle bir şey ya. Sen sihirbazsın dediler bu sefer.